Evet, çok dalış yaptım. Hatta bir keresinde bir köpek balığıyla burun buruna geldim. Aa, gerçekten mi? Ne yaptın? Aramızda on, on metre vardı. Gel dedim, gel. Yaklaştı, yaklaştı, yaklaştı. <laughs> Korktu, kabul <kabret>. Çok fena. <laughs> gitmedin mi sen? Eski kız arkadaşıyla kavga ettin, kızı ağlattın. Peşinden gidersin zannediyordum. Niye gitmedin? Şaka yapıyor yani. Biz böyle şakalaşırız hep. Şakası mı var canım? Kızcağızı bulaşıcı hastalığın olduğunu söylememişsin. Saçının peruk olduğundan haberi yok. Bir de şimdi ilaçların yan etkisi her tarafında sihir çıkacak sağında solunda. İyice korku filmine dönecek ortalık yani. Ayıptır ya. Git, git kızın peşinden. Sonra görüşürüz. Ee, görüşürüz. Ne oluyor hocam? Ne, ne oluyor? Hadi mavi kot, acil vaka. İşimiz var. Mavi kod, acil vaka var. Hepsi iki kelime hocam. Niye kızın yanında böyle söylemediniz? Olmaz şimdi. aklım kızda kalır da. Boş ver. İşe konsantre olmanı istiyorum. Tamam. Hadi topla olay yeri incelemeyi. Bekliyorum sizi. Çabuk. ...o kadar acil olan ne hocam? İki vaka aynı semptomlar. Birisi altı yaşında, diğeri yetmiş yaşında. Evet, yaşlılarla çocukların ortak noktaları nelerdir? Ee, pardon hocam, bölüyorum ama... ...bu acildeki çocuk İpek Hanım'ın hastası değil mi? Yani ona sormadan müdahale etmemiz doğru mu? Bilemedim ben. Hocam bu arada hayırlı olsun. Özgür iradenizle aldınız ilk vaka. Sizin bir yorumunuz var mı Zeyno hocam? Bu 70 yaşındaki hasta kim? Hanımlar, beyler, parti bitti. Az laf, çok iş. Saksı zamanı. Saksıları alıyoruz partiden, buraya getiriyoruz, çalıştırıyoruz. Yaşlılarla çocuklar arasındaki ortak noktalar nelerdir? Oturmak yok, ayağa. Sabaha kadar herkes ayakta. Haydi. Ee, bağışıklık sistemleri kuvvetli değildir. Listeriye olabilir. Baktırdım değil, başka. Lösemi hem çocuklarda hem yaşlarda gözükür. Astım da. Hayır, hayır. Diyabet? Hayır, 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 hayır. Haydi! Yaşlılarla çocukların ortak noktaları nelerdir? Altı yaşında bir çocukla yetmiş yaşında birinin... ...orta yaşlı birinden daha fazla ortak noktası var. Çok garip değil mi? Yaşam döngüsü işte. Her şey hop başa dönüyor. Gelsin. Ortak noktalar. Çocukta böbrek etmezliği yok. Olacak. Olacak mı? Olacak derken nasıl yani? Basit bir karın ağrısı şikayetiyle geldi yazıyor. Bu 70 yaşındaki hastanın dosyası var mı? Bu arada İpek Hoca... ...bunun gastroenteritten daha ciddi bir durum olduğuna... ...katılıyor mu? Haberi var mı? Sence? Ha? Öyle olmasaydı vaka benim olur muydu? Ee, hocam. Aynı semptomları gösteren iki hasta ama ortak olmayan beş diğer semptom var. Son bir semptom daha var. Siz tıp fakültesinde eksi olma dersini görmüştünüz değil mi? Son semptomumuz. Ölüm. Ölüm. Biz bir şey yapamazsak sabaha kadar bu çocuk ölecek. Çocuğun iselinde biraz kan var diye mi ölecek hocam? Ayrıca daha ciddi bir durum olsaydı İpek hocamız müdahale ederdi zaten. Kolonoskopi. Kolonoskopi yapın. Büyük ihtimalle gıda zehirlenmesi olan altı yaşındaki bir çocuğa mı hocam? Soru cevap oynamıyoruz. Kolonoskopi yapın. Eğer kolonoskopi yaparken mor renkte papüllere rastlarsanız... ...bir parça kesin kafanızı koyun bana getirin. Erdem Chester. Tanı bu. Bakalım bulgular tanıya uyacak mı? Göreceğiz. Testir mı? Hocam, <laughs> bakın dünya çapında nadirinde nadiri bir hastalık bu. Yani binde bir ihtimal bile vermiyorum, imkansız. Aklım fikrim o hatunda kaldı, değil mi? Hı? Nadirinde nadiri binde bir yaşayabileceğiniz bir gece vaat ediyorum size. Bir şeyler yapamazsak sabaha kadar bu çocuk ölecek. Bu çocuğu kurtarmamız lazım. Kolonoskopiye. Hadi bakalım. <laughs> kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>